Onur, bana bakar mısın? Anneden destek al, böyle bin. Tek binme bundan sonra, tamam mı? Hadi zıpla, bana göster bakalım. Yürüyen merdivende destek aldı, bindi bu sefer. İşte geldik. Geldim. Onur, şemsiyemi tut oğlum, ayakkabımı çıkarayım. Ben geleceğim şimdi. Bekle. Onur, yine şaka mı yaptın bana? Şemsiyeyi aldın. Şaka yaptın değil mi? Bir marketten sakız ve şeker aldım. Şimdi onlara sürpriz yapmaya gidiyorum. Çocuklar! Bir marketten size bakın. Sakız ve şeker getirdim.
Yaşasın.
Devran biraz hasta oldu. İlaç kullanmaya başladı ve hava yapıyor. Kendisi yapabiliyor. Değil mi?
Artık korkmuyorum.
Aferin sana Devran.
Devran ile Onur.